Direkt masanın on beş liralık ödemesinin tamamını Global Payment'a göndereceğimi söylüyorum. Ve bu sefer ilk ödemeyi Tap to Pay ile yapayım. Kartımı okuttuğum anda işlemimi yapıyor ve e, fişimi çıkartarak masamı da kapalı hale getiriyor. İkinci olarak bu biraz evvelki masayı tekrar açayım. Bu masanın içerisindeki ödemeleri önce altmış dokuz lirasını nakit olarak alayım. Evet, eminim dedim. Daha sonra da kalanını G P I'ye göndereyim. Gönderdiğim zaman bu sefer temaslı bir şekilde işlem yapalım. Kartın pinini de girdiğim zaman please kartı çıkartın dedi. Kart çıkarttım, işlemimi yaptı ve SambaPOS'taki masayı da kapattı. Mobile Client V üç ile hem ödemelerinizi alarak hem de e, iOS ve Android her türlü cihazda çalışarak kullanabilirsiniz.